E tamam, hadi başla. Bak ben mavileri çıkardım, kahverengileri de bulurum sana.
Tamam. Şimdi bunlardan
Gel şöyle videonun görüşüne gir.
bunlardan lazım bana.
Evet.
Alayım.
Tamam. Hadi kayık yapıyoruz. Ben şöyle düşünmüştüm taban kısmını. Taban kısmını şunlarla kaplarsın. Yerden tasarruf eder, parçadan tasarruf edersin diye düşünmüştüm. Onu bozacak mısın yoksa?
Hayır.
He.
Niye bozayım?
Ne bileyim, elini aldım. Ben yapayım mı? Sen yine başka şeye geçtin sanki.
Hayır. Başka şeye geçmedim. Ben bir şeye bakıyorum. Dur. Baba ben bu arada mavi parçayla yapmayacağım.
Ne kullanacaksın?
Sen denizi yap ya da. Bununla.
Kayık yapıyorum ben.
Hmm. Şimdi tamam. Dört tane bundan tamam. Hı, tamam. Şimdi şunları şöyle.
Sen kayık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun tam olarak?
Evet, kayık yapıyorum.
E ben ne yapıyorum?
<laughs>
Ben de kayık yapıyorum. Öyle olmayacak mı? He?
Ben mavi istemiyorum.
Alt kısmı oğlum mavi sadece. Görünmeyen kısmı mavi.
Baba bundan iki tane daha bulabilir misin? Aynı şey de olmak zorunda değil renk.
Şu an var mı bilmiyorum.
Aranıza katılabilir miyim?
Ha, gel canım.
Kayıt mı alıyorsunuz?
Ha, kayık yapalım dedi. Gollum yaptı.
Bakabilir miyim? Annem ne kadar güzel olmuş annem. Oh, kurban olurum annem, göz kapama yaptı mı kuzum?
Hayır.
E ama ben getirdim verdim size göz kapama yapılsın diye.
Ah, e, Can buraya bırakmıştım. Dur.
Ben ellemedim.
Burada bir yerde şeyin altında kaldı büyük ihtimalle.
Oh, mis kokulu musun? Aşkım mısın? Her şeyin misin? Nesin söyle bana?
Anne dur ya, yapma.
Canım. Seviyorum seni.
Hoşlanmıyorum.
Annem çok seviyorum.
Ya. İstemiyorum.
Tamam anne.
Oturma odasına mı bıraktım acaba?
Tamam anne.
Bakayım ben şuna.
Sarı kaynak kitabını da yaptın mı annem?
Yaptım.
Verin sana anneciğim. Demir atasözünü de bir ara tamamlasan iyi olur anneciğim. Sen bilirsin biraz. Hafize'nin ev sahibi evini satacakmış.
Hı hı. Ah, yere düşmüş Çağan. Ah. Al oğlum.
Baba şey hmm, hani böyle yanlara doğru böyle bir parça vardı ama böyle takılan böyle takılan bunlardan bulabilir misin?
He. Şunun gibi mi diyor?
Evet.
Ee, renk.
Renk kahverengiye yakın olabilir. Kahverengi bulursan kahverengi ona yakın olsun.
Çağan, ha taktın mı? Tamam. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı canım?
Ne gibi aşkım?
Ne bileyim, söyledim de.
Öyle konuştuk da onu bir söyleyeyim dedim işte. Yazın satacakmış. Yaza kadar hani şey demiş. Buna göre kendinizi ayarlayın. Ev falan bakacaksanız bakın.
Neden satıyor acaba?
Ya kendine
Arsa.
yazlık bahçeli bir ev yaptıracakmış.
Evet.
Bilmiyorum.
Bir anda popülerleşen.
Biliyor musun? Belki de gerçektir canım.
Hı hı.
Bilemeyiz yani.
Yapar ya.
Ya şimdi burada evler altı bin, evi altı bin, altı milyon ediyormuş. altı bin dediğim altı milyon aslında.
Hı hı.
E şimdi burada altı milyona satacak. Çanakkale tarafında kendine bahçeli ev yaptıracakmış.
Ha, başka yerde.
Oraya altı, he?
Oranın piyasası farklıdır tabii daha.
Tabii canım. E şimdi Hafize'nin Diyarbakır'da evleri vardı. Bir tane iki tane evleri var mı? Bilmiyorum, ben çok şey aklımda tutmuyorum. Oradaki evler mesela bir milyon bile etmiyormuş aşkım.
Çanakkale güzel ya.
Hafif hasarlı çıkmış evleri. Şu deprem oldu ya Diyarbakır'da.
Hı hı.
Onların evini de etkilemiş. Hafif hasarlı çıkmış. Şimdi oradaki evler hep satılıyormuş. Hiç kimse ev falan da almıyormuş.
Baba bu buraya sığar mı?
Depremden depremden hasarsız çıkan ev bile belli mi ikinci bir darbeye dayanabileceği?
Tabii canım, doğru.
Taş sonuçta. İçi çürük oluyor, farkına varmıyorsun dışarıdan.
Aynen öyle.
O deredeki bazı taşlar nasıl un ufak oluyor Çağan. Üzerinden traktör falan geçince. Şimdi ne yapıyoruz? Ben devam ediyor muyum buna Çağan?
Ee,
He?
Canım.
edebilirsin ama birbirimizden farklı yapıyoruz.
E tamam olsun. Ben de kendi tasarımımı icra edeyim zaten.
Hmm.
Kayık sonuçta çok farklı bir şey gelmiyor.
Aşkım.
He?
Senin nasıl geçti günün?
Geçti canım, bir sıkıntı yok ya.
Yoruldun mu?
Hafta sonundan kalan bir yorgunluk vardı üstümde.
Pazar günü gidiyoruz ya bahçeye.
He?
Pazar günü yoruluyoruz. Ertesi gün de okul oluyor. Pazartesi günü bize çarpıyor resmen, değil mi?
Olur öyle. Olur öyle. Dün ben bel yaparken yoruldum. Diğer işler yormadı. Ağaçlarımız ne güzel çiçek açmış değil mi Çağan? Sen baktın mı ağaçlara bir kere daha?
Hmm.
Ben ben iner inmez onlara baktım.
Bakamadım.
Ben akşam yatarken oğlumun nasıl güzel bisiklet sürdüğünü düşündüm. Onu göz önüne getirdim. Çok mutlu oldum. Bebeğim bisiklet sürüyor dedim. Şükür dedim. Değil mi anne?
Hmm.
Değil mi meleğim?
Ha.
Kalbim, her şeyim. Oh şükür sebebimsin annem. Benim dünyam. Aşkım. Sen ne yapıyorsun?
Kayık yapıyorum canım.
Neden sadece mavilerle yapıyorsun?
Ne bileyim. Elim onlara gitti.
Sen ne yapıyorsun Çağancığım?
Kayık.
Hayırdır, kayıkları mı yarıştıracaksınız derede?
Ya.
Çandır. Çağan.
Gol, Gollum için kayık yapıyor.
Bir kere de sen annişko'ya bakayım bir. Bir de böyle yapayım. Oh Allah'ım, bu çocuk ne kadar ballıdır, ne kadar tatlıdır, şükür sebebidir bu çocuk.
Baba, bana bunlardan lazım.
Hmm. Çağan benim kayığım tamam. Al.
Hmm. Tamam.
Valla Çağan, o ters parçalar pek görünmüyor. Gözüm de kesmiyor. Şurada bir tane kırmızı var. Ha, şunları takacaktım.
Onlar ne?
İp, ip bağlamak için. Kayığın ipleri, ne bileyim halatlarını. Şöyle olsun. Gereksiz oldu bu boynuzlar.
Hangileri? Bunlar mı?
Şu çıkıntı maviler gereksiz oldu sanki biraz.
Ne yaptınız anneciğim bugün okulda?
Okulda Türkçe defterine bak.
Tamam anneciğim, bakarım ama sen konuşarak bana anlatırsan.
Türkçe defterinde Atatürk'ün şeyini yazdı.
Hı hı.
Öyle.
Çağan, kitap okuyacağız, unutma.
Tamam.
Evet, parçaları arıyoruz çünkü parçaların bir kısmını burada kullanmışım.
Bitti baba.
Tamam. Yani aradığımız parçalar buradaymış.
Aslında tam bitmedi.
Şu da siyah.
Dersimin gelişi nereden vesile olmuş canım?
Ya bu gitti kursa kantinde bir tane kadın varmış. Lenfödemi varmış kollarında.
Aha.
Maddi durum olarak da yetersiz. İşte
Kantin dediği?
kursa gidiyor ya, Almanca kursuna.
Ha. Hı, tamam.
Kantinde. İşte orada bir ablanın biri. Maddi durumu da yok. Bir yalnız başına falan işte yaşıyormuş da maddi olarak da yetersiz. Lenfödemi var, kolunu hareket ettiremiyormuş. Dersini söyleyince anne teyze tedavi alması gerekiyor falan filan diye konuşmuş dersi. O da bana anlattı, dedim benim lenfödem şeylerim vardı hep. Bunları kullanmıyorum. Yıllardır orada duruyorlar. Ben onlara vereyim, eğer onun işini göreceksin kullansın.
Geçen Çağan da yürütecini sordu. O yürüteç hala duruyor değil mi?
Ameliyattan sonraki mi?
He.
Bizim yatak odasında dolabın üstünde.
Tamam.
Oraya kaldırdık onu, hani belki birinin ihtiyacı olur, bir gün birine veririz diye de öyle bir şey olmadı, orada duruyor, o dursun orada.
Hmm. Evet. Dursun dursun.
Şanslıyız ya, iki tane ev olunca şey ıvır zıvırları da oraya götürdük ya. İyi oldu, evimizin yükü hafifledi.
Bu bir Lego kutusu vardı. Bunu buna mı, onu buna mı aktardık?
Evet. Hı hı.
Tamam.
Bütün legolar orada işte, oyuncak sepetlerinde.
Anlaşıldı.
Birazcık az gibi geldi.
Aa,
Sepetin boyutu değişince Çağan ondan oldu.
az falan değil. Evet aynen.
Sepetin
Bir de şimdi bütün yapılan legolar orada ya. Bunları ayrı koydum. Bakmadınız mı diğer sepetlere?
Hı hı, baktık seti orada.
Baktık.
Tamam.
Setler oradaymış.
Benim mutfakta biraz işim var. Öpücük alırsam belki işlerimi kolaylıkla halledebilirim. Oh, seni seviyorum anneciğim. Kıymetlim.
Benimkinde bu da var.
Anlaşıldı.
Örneğin o Lego Store'da şunlardan olsa ahtapot yapardık, robot yapardık, yılan yapardık. Sonra şunlardan olsa yani. O Lego Store'da en beğendiğin bölüm hangisiydi Çağ?
Hı, hepsi.
Bir tane öne çıkar.
Hani bir tane yapımı dört gün süren Lego'dan bir Lego.
Hmm, şey saat kulesi miydi?
Hmm, hayır.
Ha, bizim boyumuzda olan adamı diyorsun. Polisti galiba. Polis miydi öyle bir şeydi.
Evet.
Evet, o farklıydı.
Polis.
Onun yaptığını düşünsene Çağ.
Evinde sergiler.
Ne güzel oyuncaklar var ama Çağ. Adam yapıyor Lego şehrini. Bak böyle bir salon düşün.
Hmm.
Masalar ayarlıyor. Önce salon boşaltıyor zaten odayı. Plan masalar ayarlıyor. Farklı boyutlarda masalar. Örneğin alçak masa ayarlıyor. Orayı şey yapıyor. Göl. Bir tane yüksek masa şehir, daha yüksek bir masa ayarlıyor.
Da
Dağ yapıyor böyle basamak basamak. Önce tabanını ayarlıyor. Sonra Legoları döşemeye başlıyor. Tabanları döşüyor. Tabanlıkları önce, plakaları. Sonra yavaş yavaş yükseltiyor. Duvarlara boya yapıyor örneğin. Dağın olduğu yerleri maviye boyuyor. Şehrin olduğu yerleri ne bileyim. Başta bulutlar yapıyor gri gri. Ee, farklı ya. Gerçekten var ya. Ne durumda senin kayığın? Bitirelim mi birazdan?
bitecek ama takamıyor.
Hadi son parçaları da tak. O tam oturmayan bir şeyler vardır.
Yok.
Lego şehrini yaptıktan sonra ne, ne oluyor acaba onu merak ediyorum ben. Yani Oynuyorlar mı? Sonuçta bir, bu, bu salon bir bu salon bile olsa ki salonumuz öyle devasa bir salon değil.
Sergiliyorlardı.
Hadi yaptın, aylar sürdü. Hadi bir yıl sürdü diyelim. Ne yapıyorlar sonra?
E, sergiliyorlar.
Sergiliyorlar kime?
E, misafirlere.
YouTube'da, YouTube, oğlum kaç misafir geliyor? Yani.
Belki de YouTube'da sergiliyorlar. Hmm. Benimki de bitti.
Tamam mıyız? Ver bakayım. Evet, bu da makul. Yeterli. Gollumu da koy içine.
Hmm.
Tamam. Kayığın kenarlarına tutunuyormuş gibi oldu. Tamam.
Hı hı.
Artık kitap okuyalım mı?
Dur. Daha bitmedi. Oyun oynayacağım.
Ne yapacaksın? Oğlum bak, gündüz biraz uyumuş olman demek geç kalacağımız anlamına gelmiyor.
Dört saat uyudum. İki saat. Ama hiç de uykum yok. Bizi asla yenemezsin. Hayır yapma.
Ne yapayım?
Yüzüyor bunlar.
He, tamam. Kendimce kabaca bir uçak yapayım diye uğraştım ama bir an giriştim de ama vazgeçtim.
Wow. Wow.
İlk aldığımız Lego seti neydi?
Hani küçük bir itfaiyeydi.
Hmm, doğru.
Wow.
Son aldığımızda büyük bir itfaiye.
<laughs> Son aldığımızda büyük bir itfaiye.
Bak Sultan Hoca.
Aa evet. Ama bacağı şey olmuş.
Hmm.
Bana bunu yapamazsın.
Yapacak hiçbir işim olmasa Çağan bak. Hacı Sekiller'de yaşıyor olsam, yapacak hiçbir işim olmasa oturur Lego odası yaparım kendime.
Benim işim olmasa bahçeli şey bir sürü ev yapalım yaparım, sonra da ağaç ekerim.
Hmm. Şey yapardım. Gerçek ev yapardım, bahçe evi. Hani şu bungalovlar var ya minik.
Ha.
Alırdım marangozdan malzemesini, e, ahşabını.
Ben ağaç ev.
Kendim yap kendim yapardım. E, eğlencesine değil mi? Hobisine bir tane minik e, küçük ev yaptım. Onların bir adı vardı aslında. Hatta zamanda Atatürk de yaptırmış.
Hmm.
Atatürk Orman Çiftliği'nde. E, böyle tek tek odalı, iki odalı basit küçük evler.
Hmm.
Unuttum şimdi o adını.
Hayır. Hayır olmaz.
Örneğin oradaki o şekilsiz konteynere, biçimsiz konteyner evin yerine düşünsene bir tane minik ahşap yaptığını, ahşap ev yaptığını kendine.
Sakın. Hı? Evet olur.
Tavuklarla yan yana.
Hı, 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 hı. Size de geliyorum. Sıkı durun. Puh. Hayır. Ya pu. Hayır. Hepinizi denetim odasına koyacağım. Şunu. Şunu da.